Biz kendi kendimize çalıp oynuyoruz yani. Muhammed Allah'ın yanında çok hürmetlidir, kırmayacak onu. Fatiha çok değerlidir. İşte o Allah onu çok sevdiği için, kıymetini bildiği için bize bir şeyler verecek. Yok kardeşim, Allah'ın böyle bir tasarrufu yok, böyle bir uygulaması yok. Ha, sen kul olarak dua edersin, dilin ne dönüyorsa onu söylersin yani. Peygamberin yapmadığı bir şey bizim din olarak yapma hakkımız yok. Ha, biz madem dini peygamberden öğreneceğiz, o Kur'an'ı uyguladı, bizim için örnektir. Onun din olarak yaptıkları bize yetmiyor mu? Biz ondan daha mı dindar olacağız? Onun için haddimizi bilmemiz lazım. Kur'an-ı Kerim'i iyi bilmemiz lazım. Kur'an-ı Kerim'i iyice anlayıp sindirmemiz lazım. Kur'an-ı Kerim'de fena bulmamız lazım. Hani fena fillah diyorlar ya.
Evet.
Aslında fena fi kitabillah fi dinillah olmamız lazım. O dinle biz zihin haritamızı, bilgi, aklımızı donatmamız lazım. Hayatımızı ona göre şekillendirmemiz lazım. Efendim takıldığımız yerlerde, içinden çıkamadığımız yerlerde peygamberin uygulamasına bakalım.